Günaydın canlarım, günaydın güzel arkadaşlarım. altı Aralık iki bin on sekiz Perşembe. Dün oldukça yoğun işlerimiz vardı. Eh, hallettik, hal yoluna koyduk ve kervanla tekrar yola düzüldük. Ama arkadaş ya ben ne kadar meraklıymışım meğer konuşmaya. Dün konuşamayınca günde dört video yapıyorum biliyorsunuz. Dün dört videoya çıkamayınca bu sefer tansiyonum çıktı herhalde. <laughs> Doktorlar dedi ki dört değil on dört video çekeceksiniz ki sizin sevenleriniz sizi izler izlemez ama hiç olmazsa size bir şey belli etmezler. Ama düşmanlar çatlar dediler. <laughs> Var ya bana çok çekiyorsun video diyenler. Allah çektirmesin kardeşim, ben sadece video çekiyorum. Kimileri çile çekiyor. Neyse, şaka bir yana, hepsi bir tarafa. Hayat öyle ya da böyle kimine göre kötü, kimine göre güzel seçiyor. Biliyorsunuzdur, çok ünlü bir örnektir. Profesör, bir sosyolog, aynı zamanda da psikolog. Öğrencilerine sizi sınava tabi tutacağım diyor. Ve hepsine kağıtları da o kendi dağıtıyor, sınav kağıtlarını. Kağıtlar bembeyaz, bomboş, soru falan yok üzerinde. Sadece her kağıdın orta yerinde siyah, küçük bir siyah nokta var. Buraya düşüncelerinizi yazın diyor. Hayat hakkındaki düşüncelerinizi, her şeyle ilgili düşüncelerinizi yazın diyor. Sayfayla ilgili. Ve öğrenciler başlıyorlar yazmaya. Üniversitede oluyor bunlar. Yazıyorlar, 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 yazıyorlar. Sonra da profesör kağıtları topluyor. Bakıyor, of, herkes neler anlatmış. Ama herkes <laughs> kağıdın üzerindeki siyah noktayı anlatmış. Türkiye'de lütfen ne olur kusura bakmayın, herkes demeyeceğim. Ama genelde televizyon tartışmacıları, köşe yazarları hangi ideolojiden olurlarsa olsunlar, hangi siyasi partiye e, yandaş ya da karşı olurlarsa olsunlar, o beyaz kağıdın, kocaman beyaz kağıdın üzerindeki siyah noktaya odaklanmışlar. Sadece o siyah noktayı yaz, yazıp konuşuyorlar. Ya bendeniz Memduh Bayraktaroğlu ise kocaman boşta kalan beyaz sayfayı anlatmaya çalışıyorum. Ama siyah noktadan da söz ediyorum. Siyah nokta var. Ekonomik kriz olacak diyorum. Ama geçecek. Çok da uzun sürmeyecek diyorum. Kimisi kriz yok diyor arkadaşlarımızın. Kimisi ise çok felaket bir şekilde <laughs> halen krizde olduğumuzu anlatıyor falan. Benim güzel canlarım.
Hiçbir şeyi dert etmeyin kendinize. Lütfen, kocaman bir hayat var önünüzde. Kocaman. Kısa mısa diyorlar ya, yalan. Hayat gayet güzel. Hele şimdi daha da uzadı. Onun için bu uzun hayatınızın daha henüz yolun başındasınız. Beyaz sayfanın beyaz taraflarına bakın. Siyah noktayı görün ama beyazlarla ilgilenin, beyazlarla. Siyahların olmasında sizin hiçbir kusurunuz yok. Türkiye ekonomisi krizde. Sizin yüzünüzden mi? Türkiye ekonomisi berbat. Sizin yüzünüzden mi? Bankalar perişan. Sizin yüzünüzden mi? İşsizlik almış başını gidiyor. Sizin yüzünüzden mi? Hayır. Ne doların yükselişinle, ne enflasyonun yükselişinle, ne faizlerin yükselişinle sizin hiçbirinizin ilgisi yok. Hiçbirinizin sorumluluğu da yok. Peki çözme yetkiniz var mı? Hayır. Çözmeye hakkınız var mı? Hayır. Çünkü sorumluluğunuz değil. E ne yapacaksınız peki? Habire dövünecek miyiz? Boş ver. Geçelim bunları. Benim canlarım, benim güzel dostlarım. Samimiyetle söylüyorum. Geçelim bunları. Bakın iki gün önce dolar biliyorsunuz beş kırka çıkınca o gün gece bir konuşma yaptım. Ve dedim ki bunu teknik analizi falan yok. Bu piyasaların, piyasaların on üç Aralık Perşembe günü Merkez Bankası Para Kurulu'nun faizleri indireceği dedikodusuna yönelik bir parmak sallamadır. Sakın ha demektir. <laughs> Merkez Bankası hemen dedim çıkıp açıklama yapmalıdır ve güven tesis etmeli. on üç Aralık Perşembe günü faizlerin indirilmeyeceğini öyle ya da böyle bir yolunu bulup mutlak surette kamuoyunu ikna etmelidir. Evet, Merkez Bankası'ndan açıklama geldi bugün. Dolar da bir ara beş otuzun altına kadar geriledi yine. Benim güzel dostlarım, benim güzel canlarım, bunu da kendimle ilgili övünmek için falan söylemiyorum. Amacım şu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde borsalarda hisse senetleri alım satımını yapan sadece iki yüz bin kişi var. Ama ekonomi o kadar sığ ki, o kadar sığ ve ekonomi yönetimi ve borsa yönetimi o kadar cahil, beceriksiz, bilgisiz ki Merkez Bankası o kadar siyasetin içine angaje etmiş ki kendisini, o iki yüz bin kişinin parmak sallamasından perişan oluyorlar. Evet, o iki yüz bin kişi seksen bir milyonun geleceğiyle ilgili her konuda Merkez Bankası'nda, bankalarında herkes herkesi yönlendirip yönetebiliyor. Ha ben o iki yüz bin kişi alkışlarım. Neden alkışlarım biliyor musun? iki yüz bin kişi devletin tepesinde bütün her türlü yetkilerine rağmen ama salt beceriksizlikleri yüzünden bu duruma müsaade ediyorlarsa o iki yüz bin kişiyi alkışlarım arkadaş. Çok güzel sözdür, Türkçemizin atasözlerinden birisidir. Bükemiyorsan bir bileği öpeceksin. Öpmesen bile saygıdır kardeşim. Saygıdır. Bizde ne yazık ki saygı duymak da var. Neyse, bu arada ben size başka bir şey daha söyleyeceğim yine.
A K P, ki ben AK Parti diyorum biliyorsunuz. Tüzüğünde AK Parti yazıyor. Bazı arkadaşlarımız tenkit ediyor. Ama partinin tüzüğünde AK Parti yazıyor arkadaş. Bir insanın isminin nüfus cüzdanında Ahmet yazıyorsa benim ona Mehmet demeye bir hakkım yok. AK Parti'nin tüzüğünde de bu parti AK Parti olarak anılır diyor. K de küçüktür. Ve çok dikkat ederim yazılarımda AK Parti yazarken A'yı büyük harf, K'yi küçük harf yazarım. Neden? Ben hukuka, kanunlara riayet etmekle mükellefim kardeşim. Bunu bir defa söyleyeyim. Ben isim üreterek, affedersiniz, herkes gibi, bütün muhalifler gibi A K P diyerek siyaset yapma ya da muhalif olma taraftarı değilim. Bu benim tarzım. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama bu benim tarzım. Evet. AK Parti ekonomik risklerin yönetilmesi amacıyla Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi adı altında, FİKKO adı altında yeni bir kurum kurulması için meclise torba teklif getirdi. Duymuşsunuzdur, mutlaka biliyorsunuzdur. O torba teklif bugün mecliste, komisyonda görüşülüyordu. Teklif mecliste görüşülürken Güler Sabancı'nın bile ayakta alkışladığı yakışıklı bakan Berat Albayrak bir tweet attı. FİKKO'nun ikinci toplantısını yapıyoruz diye. <laughs> Ortada yasal olarak FİKKO mikko yok. Ama kimin FİKKO'sunda? Berat Albayrak bu. Koskoca Cumhurbaşkanı damadı. Toplantı yapıyor. Tabii bence haklı olarak muhalefet partileri ayağa kalktılar. Vay efendim nasıl yaparsın diye. Ah benim canlarım be. Ah benim güzellerim be. Benim tatlı muhalefet partilerimin sözcüleri. Arkadaşlar be. Bu memlekette bunlar hep oluyor. Allah Allah. Arkadan İslam geliyor. Ha İslam değil miydi? Neydi? İslim mi geliyordu? Arkadan İslim geliyor. Yahu bu memlekette yıllardır yıllardır on üç yaşında kız çocukları Kur'an kurslarında bilhassa önceden fikkolanıyor. Biliyorsunuz. Sonradan evlendiriliyor. Öyle olmuyor mu? on üç yaşında, on iki yaşında kız çocukları önce hamile kalıp sonra evlendirilmiyorlar mı? E o zaman neden sesiniz soluğunuz çıkmıyor? Ya adamların tarzı siyaseti bu. yedi yirmi dört çalmak. Özür dilerim. Hayır. Asla. Sakın. Çalmak ağzımdan kaçtı. <laughs> Şeytan getirdi. Eşek şeytan. Çalmak olur mu? yedi yirmi dört çalışıyor adamlar. Dünyanın her yanında yedi yirmi dört çalışan insanlara saygı duyulur. Siz saygı duymuyorsunuz. Siz ne biçim muhalefet partilerisiniz be? Allah Allah.
Bu tarzı siyasetleri bu. Hatırlayın. Başakşehir Belediye bile daha maça çıkmadan galip ilan ediliyor. Sonra çıkıyorlar sahaya top oynuyorlar. Yani önce galip ilan ediliyor, sonra top oynuyorlar. Mesela küçük kızlar önce hamile kalıyorlar, sonra evlendiriyorlar. Ha, siz hala kalkmışsınız, <laughs> nelerin peşindesiniz? Alışacaksınız arkadaş, alışacaksınız. Fikko fikko alışacaksınız. Bak adamlar fikko oluyorlar işte. Böyle. <laughs> Canlarım benim. Saat on üçte görüşmek üzere. Hepinizi gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.